Aha geldiler.
Sizin ne işiniz var burada?
Ayıp ediyorsun Tunç. Bu mutlu günde yalnız mı bırakacaktık seni ha?
Adamsınız lan var ya. Görüyorsun değil mi baba? Arkadaş işte.
Ha, gözlerim yaşardı.
Ee sonuç?
Tek celsede boşandık.
Hah şöyle. Hadi geçmiş olsun kardeşim.
Ee, ne yapacaksınız?
Takılacağız Mesut amca. Bekarlığa merhaba kutlaması yapacağız. <laughs>
Bu evlilik çok yıprattı Tuncu Mesut amca. <laughs>
Neyi düşünmüşsünüz ya? Baba müsaade var mı?
Evlenirken sormuyorsun da bunu mu soruyorsun? İyi takılın. Abartmayın ama.
Ne zaman abarttık Mesut amca ya?
Ha, tabii tabii tabii. Defolun, defolun.
Lan yavaş.
Tamam ya.
Yerleştiniz mi beyler? Hadi müzik açalım.
Oğlum biz bittik ya. Şşş, dolaba koysana lan şunları, ısınmasın dışarıda.
Ha? Ya kendi adına konuş abicim. Aslında erken döndük var ya, daha gezerdik.
Ya yine gezeriz kardeşim. Bak ne güzel üçümüz böyle bekarız.
Hadi hadi moral bozmuyoruz. Mesut amca daha gelmez değil mi?
Yok ya, nereye geliyor?
Abi, biz de mi evlensek ya?
Erken oğlum da. Sırada ablam var.
Hadi beyler hadi. Hadi kalk kalk.
Oy.
Böyle parti mi olur ya? Canlanın biraz. Hadi hadi kalk.
Kız oğlum, komşular şikayet edecek.
Ya kalk abicim ya.
Etmezlerse sevsinler. Bugün coşmayacağız da ne zaman coşacağız, değil mi kardeşim?
O kadar.
Haydi güzelim, şeker ezelim.
Haydi güzelim. Şeker ezelim.
Bu sene de bekar gezelim. Bu sene de bekar gezelim.
İstersen yemek sipariş edeyim sana. Aç mısın?
Yo, değilim sağ ol. Ama bir çay iyi gelir.
Demlerim şimdi hemen. Yetiştiririm seni devreye, merak etme.
Oo, sen de yat tabii. Biz devriyede.
Ben de az yorulmadım ama ya. Sorgu odasında görmedin mi? <laughs>
Hı hı, bir de gülüyorsun ya.
Bu ses ne ya?
Bilmem.
Bayağı müzik sesi bu.
Evde parti var galiba senin.
Ulan Tunç, ulan Tunç. Bu ne ya?
Açmıyor mu?
Herhalde anahtar kaldı arkada. Tunç, Metin! Tunç! Ne gülüyorsun ya? Ne gülüyorsun ya? Gülme sen de.
Ya ama komik yani.
Çok gürültülü abi Kadıköy.
Metin!
İyi güzel gürültü.
Omuzlasam mı acaba?
Saçmalama Mesut.
Hmm. Kapıda çelik. Tek başına zor. Ee, sen yardım etsen.
Yok artık daha neler ya.
Ya dur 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 bekle. Görürsün sen tokmak kafa. Görürsün sen.
İnanmıyorum sana ya.
Çekil. Ya, ya dur.
Mesut saçmalama ya. Kendi evinin kapısını mı kıracaksın?
Dur çekil Selin çekil. De sana laf anlatmayayım. Çekil oradan.
Aman öf.
Bir, iki, üç. Bu ne?
Mesut amca.
Baba hoş geldiniz.
Kapat lan şu müziği.
Tekin kalk lan Tekin.
Bu ne hal lan? Bu ne hal?
Tekin kalk, Mesut amca gel Tekin.
Sabahçı kahvesi mi burası? Niye duymuyorsunuz?
Şşt lan kalk.
İki saattir kapıya vuruyorum.
Baba müzik açıktı ya.
Cins misiniz oğlum siz? Bu müzikte nasıl uyuyorsunuz? Hadi uyudunuz.
Tekin kalksana.
Neden uyanmıyorsunuz lan?
Tekin. Tekin.
Ulan, ulan sizin yüzünüzden kendi kapımı kırdım ben.
Mesut amca çok haklısın ama gerçekten çok mantıklı bir açıklaması var.
Koş, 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 koş. Batırdın her yeri. Hadi siz de, hadi siz de, hadi. Hadi. Ulan bir çay içmeye geldik, hale bak.
Ben bir Tekin'e bakayım.
Hadi, hadi.
Ben de onlara bakayım.
Hayır. Ha, gül, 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 gül. Başına gelmeyince tabii ne güzel.
Ay boş ver ya, genç onlar. Ben sana bir çay yapayım da sen sakinleş.
Bak görüyor musun? Hüsnü Çoban da yok ortalarda. Ne zaman lazım olsa yok. Yok. Yok.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.